Söylesene kanka.
Özel harekat.
Bu da ban sebebi biliyor musun?
İşte geliyor özel harekat.
Geliyor. Özel
Bir dakika ben de ineyim.
Bunu çekmem
harekat.
Ben de tanka bineyim.
lazım ya.
Kanka ben de tanka bineyim. Bekleyin bekleyin. Bir saniye. Ya video alıyorum. Bir dursana Tuğba abla. Abla dursana. Berk yukarı çık kanka tankın üstüne. Çabuk çabuk çabuk. Berk atla tankın üstüne kanka. Bekle bekle.
İşte geliyor.
Bir saniye ben atlayamadım. Lan ben gidemiyorum.
Özel harekat.
Bekle. Git git şimdi. İşte geliyor özel harekat.
Da, özel harekat.
<laughs> İşte, kanka işte geliyor.
Hilal bıyıklı. Gerisini bilmiyorum.
Gel gel çöm çöm. İşte geliyor özel harekat.
Özel harekat.
Dans etseniz aracın üstünde.
Bir durla beraber. Oy oy dans edelim kanka. Dur dans edelim kanka. Gel. Kanka dans et dans et dans et. Dur dur ben de dans edeyim. Edemiyorum ben. Aa.
Vay!
Ah düştüm lan.
Ne oldu ya?
Oy kanka ne oldu bize?
Allah aşkına yardım edin.
<laughs> Kanka, kanka.
Yardım edin. Bize yardım edin.
Siz de atın.
Bize yardım edin.
Siz de atın.
Bize yardım edin. Çok kötü durumdayız. Çok kötü durumdayız.
<laughs>
Gözüm kararıyor. Gözüm kararıyor beni.
Sizin yüzünüzden ban yersem var ya bu hesapta da.
YouTube'da paylaşacağım bunu. YouTube'da paylaşacağım. Oy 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 oy.
Oy.
Drop kanka.
Oy. Oy.
Gidelim de biraz mermi alalım ya.
Ya bu ban sebebiymiş.
Kanka.
<laughs>
Enes bu ban sebebiymiş kanka, speed.
Ne? Kanka hadi ya kanka çabuk gelin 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 gelin.
Speed diyor yani, ban sebebi diyorlar. Vallahi.
Aynen.
Kanka bin işte geliyor.
Diyorum ya ban yersem sorarım size.
Dur.
Kanka çabuk çabuk. Kanka ben ne bileyim ban sebep olduğunu.
Tank seni hoşladı.
Ya çabuk gel gel Tuğba abla gel
Oy.
E biz mermim yok.
çabuk. Alana gireceğiz alana alana. Gel olsun ben ve başka şey vereyim.
Arkadaşlar takip etmeyen varsa takip ederseniz çok seviniriz ya.
Kanka biz işte geliyor. Özel ha.
Özel harekat.
İşte geliyor. Çanakkale için be. Geliyoruz. Arkadaşlar
Ya bu tank iyi hoş da
Oy.
bir şey diyeceğim.
silah sıkamıyorsun, şey yapamıyorsun.
Tankımız patlar mı? Adamların işlerine girelim mi böyle kanka?
Patlar.
Kargaşa yapalım mı? Patlarız değil mi?
Patlar, patlar, patlar kanka. Çünkü yarısı yok şu an. Canının yarısı yok.
Tamam. Yavaş yavaş şey yapalım mı? Buralardan.
Abi seni çok seviyor demiş. Abim cansın.
Kanka çok çok ağır bu tank
Şeye gitsene Bahan'a doğru.
Ken,
ya.
Ya da
Evet.
Nereye doğru?
Paradise'a.
Paradise'a.
Paradise'a doğru.
Tamam. Oy oy oy. Paradise'da adamlar vardır.
Yalnız biz oradayken 55 kişi vardı. Şu an 29 kişi kalmış.
Vallahi var ya çok fena sıkıntı. Birbirlerini yiyorlar şu anda. İşte geliyor. Özel harekat.
Özel harekat. Hilal bıyıklı. Gerisini ben niye bilmem ya. Hilal bıyıklı çocuklar mıydı neydi?
Bozkurt muydu?
Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar mıydı? Neydi ya?
Vallahi kankam ben de bir chat yazın.
Chat yazar şimdi chat.
İşte geliyor. Özel. Burayı savunuyoruz değil mi kanka?
Burası bizim artık.
Oy oy tankımızı alırlar ama. Biraz daha gideyim. Burası bir.
Olmaz.
Tamam tankımızı çıkartıyoruz kanka. Allah çıkmıyor bu. Neyse buradan alırız. Bir şey olursa buradan kaçarız. Hadi. Chat. Oy hepsi gelecek. Çabuk bir şeyler bulun.
Kanka ama belli bir yerde durmamız lazım hepimizin.
Kanka valla ne bulursanız kar ya. Ne bulursanız kar.
Büyük binayı alırız ya.
Valla bir sürü gözünü seveyim bulun yani. SKS bile kullanmayacağım. Ya. 2 AR kullanacağım.
Paradise chat. Paradise'a gel chat.
2 seviye kaskım bile yok ya. Hiçbir şeyim yok abi. Paradise'yiz şu anda. Chat. Oy oy. M4 var M4.
Her şeymiş kanka.
Keşke başta.
Neyse tamam M4 sen al, burada da var.
Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar.
Güzel güzel güzel.
Ha.
7.62'leri at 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 at. Tamam güzel.
Yalnız Paradise'a kimse atlamamış ya. Kimse atlamamış
Aynen kankam aynen.
Diyorum ya keşke buraya gelseymişiz.
Aynen vallahi süper.
I got supplies.
Kanka araç geldi araç geldi. Oy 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 dibimizdeler dibimizdeler. Oy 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 oy. Kanka dibimizdeler. Oy oy. Adam yukarıdan bakıyor bakıyor bakıyor. Geldiler baslar kanka, yakına oyna bize.
Hiçbir şey olmaz kardeşim. Hiçbir şey olmaz kardeşim.
Kanka biz çabuk çabuk
Ben
<laughs>
çabuk.
varım. Ben varım.
Tamam tamam dur.
Oy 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 oy.
Geliyorum.
Kardeşim ben varım burada. Hiçbir şey olmaz kardeşim benim.
Kaçın kanka kaçın. Ay üstümüzdeler. Kaleyi savunun savunun. Kaleyi savunun. İşte geliyor.
Kale savun. Kimse girmesin abi.
Özel. Kanka neredesinler?
Özel harekat.
Adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Abla abla kaç. Oy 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 oy.
Kardeşim hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Burada ben varım.
Kanka vallahi bakıyorum. Kanka benim burayı basıyorlar.
Kardeşim burada ben varım. Ben varım kankam.
Benim burayı basıyorlar kanka. Kanka solumdalar. Oy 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 oy. Dibimdeler dibimdeler. Kanka Banu gel buraya.
Kanka ben varım. Hiçbir şey olmayacak.
Kız. Aleykümselam. Aleykümselam arkadaşlar hoş geldiniz. Oy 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 girişteler. Oy.
Kanka koştun bana. Kanka bana koştun. Sıkıntı değil.
Kanka biz çatıdayız kanka, biz de çatıdayız. Oy oy çatıya gelin çatıya kanka, çatıya gelin, herkesi görürüz. Kanka savunamayız savunamayız.
Kanka çok kötü yerim şu an.
Kanka vallahi. Nerede?
Arkadaşlar geri vites yaptığımdan değil kaçıyorum ben.
Sen ya sen <laughs> geri de yaptığından niye kaçıyorum?
Arkadaşlar geri. Kanka geri sıkıştım.
Git git. Kanka var.
Kanka sıkıştım.
Kanka sıkıştık. Koş koş. İşte geliyor. Özel harekat. Bir dakika.
Kanka sıkıştım.
Bir dakika 556'ları toplayın. Bunları bırakmayın, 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 bırakmayın.
Çok kalabalık. 3 tane ayak sesi var.
Çok ihtiyacım var.
3 ayak sesi var.
<laughs> Kanka niye 3 ayak? Kanka niye 3 ayak?
Vallahi 3 ayak sesi var.
Kanka niye? Bir arada benim şeyim yok. Enerjim yok hiç.
Altında.
Enerjim yok işte geliyor.
Belki sol tarafta dolu. Oradan biri seni kesiyor bak şu an.
Enerjim yok kankam.
Arkadaşlar uçacağım, hazır ol. Şey, sizin için. Şey sizin için.
Kanka ölme. Kanka ölme geldim. Ölme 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 ölme. Kitim var mı? Kitim var.
Al bakayım sen bunu. Al bakayım sen bunu.
Ya Allah'ım 762 şeyleri attım.
Al bakayım sen bunu. Al bakayım.
Kanka kitim var mı? Ay şeyin enerjin enerjin.
Var kankam.
Enerji oy oy.
Enerjim de var kanka. Var var. Al.
Oy oy bende enerji yok enerji.
O çantada var.
Ya adam geldi adam geldi, ölüyorum ölüyorum ölüyorum, bana sıktı bana sıktı bana sıktı, ağzını burnunu kır. Ya ağacın arkası, ay şeyin arkası, ay ay oy oy.
Gel yanım. Yanıma sürün yanıma.
Oy oy oy.
İntikamını alacağız kardeşim.
Oy.
Abi bir tank daha geldi.
Merak etme, bu iş bizde kardeşim.
Kanka bekle.
Kardeşim intikamını alacağız kardeşim.
Kanka bekle. Hiçbir şey atma. Bomba atacağım kanka, bekle bekle bekle.
Bomba.
Oy oy oy. Al. Dibi.
Oy.
Arkamız geldi. Oy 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 oy.
Bomba.
Oy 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 oy.
Uy.
Bomba geldi. Arkamız geliyor. İçeri girdim ben.
Abi sıkıştık ya.
Oy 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 oy.
Fena sıkıştık.
Arkaya kaç, arkaya kaç.
Nasıl girdin içeriye?
Ben sizi sisleyeceğim. Ben sizi sisleyeceğim.
Dur ben de kaçacağım.
Gel gel içeri gel.
Sisleyeceğim sizi.
Chat beni korusanız da bana bakın. Bana bakın kanka, bana bakın.
Sisleyeceğim sizi. Sisleyeceğim kanka. Yolunu sisledim, yolunu.
Abi nasıl kaçtınız öyle ya? Allah çok korkuyorum. Kanka içeri girin, içeri girin. Enes içeri girin baba.
Adam yere yatmış, içeriye giriyor. Çabuk çabuk. Oy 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 oy. Çabuk çabuk çabuk.
Chat korktuğumuzdan kaçmadık bu arada chat.
Kanka. Korktuğumuzdan kaçmadık ha.
Korktuğumuzdan kaçmadık, merak etmeyin chat.
Kanka korktuğumuzdan değil yani arkadaşlar, <laughs> yanlış anlaşılmasın. Devam ki devam ki devam ki devam ki. Vallahi korktuğumuzdan değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın sakın. Korktuğumuzdan değil chat ha. Aha adamı gördüm. Oğlum bu ne lan? Bir dakika, 9 canlı mı bu herif? Çok sıktım. 9 canlı mı? Kaçıyor. Kaçıyor. Oğlum çok vurdum lan. Çok vurdum lan.
Kanka gel şu tepeye alalım kanka. Gel gel gel.
Kanka kanka korktuğumuzdan değil ha.
Don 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 don. Arkadaşlar korktuğumuzdan değil.
Kanka sağlı gidelim bence.
Biz iyiyiz arkadaşlar bu konuda, merak etmeyin.
Alana doğru girin. Alana doğru girin. Alana doğru girin. Yere yatacak.
Kanka alan dışındakileri temizleyelim.
Kanka yılan.
Berk yalnız sen bizle oyna istersen, düşersen aramız bayağı bir mesafe var.
Kanka gel gel gel. Biz seninle oynarız belki.
Tamam.
Oy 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 oy. Önümüze çıkacaklar kanka.
Enes önümüzde bir tane yılan var.
Yılan mı var? Eyvah eyvah.
Kanka düşmeyin.
Kanka. Kanka.
Adam var burada, düşmeyin kanka.
Kanka korktuğumuzdan değil ha.
Adam var burada.
Korktuğumuzdan değil kanka. Gel, nerede adam? Kanka gel, korktuğumuz.
Girin kanka alana, ben geleceğim yanınıza.
Ben de yılan yapıyorum kanka. Ben de yılan yapıyorum. Nerede abla? Chat korktuğumuzdan değil ha.
Şu evlere doğru indi ama.
Marked a location.
İndi değil mi? Evlere doğru.
Aa burada drop var.
Kanka size doğru hareket ediyorum. Size doğru hareket ediyorum.
Kanka korktuğumuzdan değil de adamlar nerede ya? Korktuğumuzdan değil ha.
Arkadaşlar kuracağız o da merak etmeyin. Takip etmeyenler de varsa takip ederseniz çok seviniriz.
Abla neymiş dropta?
Drop'ta avuk var.
Berat Aydın çok teşekkür ediyorum. Avuku alacağım, alacağım, alacağım Avuku. Arkadaşlar korktuğumuzdan değil ha. Korktuğumuzdan değil, korktuğumuzdan değil, korktuğumuzdan değil.
Adam.
Adam. Nerede adam? Kanka düşme sakın. Ay.
Ay. Ay.
Öldü. Aha gördüm gördüm Enes.
Aa kanka ben de gördüm.
Enes.
Abla eve doğru.
Karşı karşı işaretleyemedim.
Aynen aynen aynen. Gördüm gördüm gördüm. Orada kanka işaretlediği yerde eve doğru giriyordu. Kanka gördüm. Chat korktuğumuzdan değil ha. Ben basıyorum ya. Ben basıyorum. Allah ne verdiyse.
Oy chat.
Oy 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 at.
Oy. Oy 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 oy.
Şey gitmedi. Hiç canım gitmedi. Chat aa.
Kardeşim geldim ben.
Evet. Çok güzel.
Birini aldım.
Aynen biri düştü kanka. Bir tane daha var. Chat korktuğumuzdan değil ha. Çok sıkıyorlar ha. Oo kanka karşımız dolu. En sevdiğim. Gel bunu at, bunu at, bunu at, bunu da at. Bunu at, bunu da at. Allah işte geliyor. Allah kaç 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 kaç. Kanka dibinde. Kanka orada durma, orada durma. Kayaların arkasında var. Orada durma işte, orada durma. Kayaların arkasındalar.
O iş.
Oy oy. Kanka çok az kişi kaldı. Çok az kaldı. Aa kayanın arkasında, kayanın arkasında.
3'e 3'üz.
Oy abla, abla nereden öldün? Abla yılan. Abla nerede? Abla, abla.
Arka.
Abla, abla yılan. Yılan, yılan, yılan. Kanka yılan. Kanka yılan.
Yılanı tısla kanka. Tısla tısla onu.
Kanka tıs, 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 tıs geliyorum. Tıs, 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 tıs.
Tıs. Chat gören var mı chat? Chat yılanı gören var mı chat?
Chat yılan.
Sis var mı please? Düştüm ben.
Kanka nerede? Kanka nerede? Kanka nerede?
Sağda ses var. Sağda ses var.
Arkamızda, arkamızda. Kanka arkamız, arkamız, arkamız. Arkamız. Düşme kanka ona bas bas bas. Öldürdüm. Tamam kanka yılan gitti. Yılan gitti. Ablayı kaldır. Ablayı kaldırıyorum. Bekle bekle bekle. Kanka dur. Adam mı geliyor?
Sürüne sürüne size geldim.
Kanka sen kal.
Var ya sürüngen oldum iyice.
Dur ben kaldırıyorum kanka. Ben kaldırıyorum. Tamam tamam tamam. Kanka dur.
Diğeri de tam arkamızdaki büyük kayanın orada.
Abla bir şey diyeceğim. Kaldırdığım gibi koşman lazım.
Geri gel.